Sonra pas kapatsana.
Hayvanları atsan içine oğlum.
İçinleri kapayım.
Hayvanları kurtar, hayvanları.
Kurtarmıyorum. Ben sana döküyorum.
Ama ölür onlar.
Dökeyim mi?
Dökme, ölür onlar. Atlas, gemiyi yüzdürsene oğlum sen. Hadi gemiyi koy, yüzsün orada şimdi. Koy gemiyi, suya koy. Koy suya.
Suya dökeyim.
Dök onu şimdi suya koy. Hadi gemiyi koy, gemiyi.
Gemiyi yapan suya.
Gemiyi seviyorsan alkışla.
Bir tane dökeyim.
Atlas, senin mikrofonun nerede?
Bu.
Hadi mikrofonunu getir, şarkı söyleyelim o zaman.
Evet, ben masaya döktüm.
Dökme masaya oğlum. Mikrofon vereyim mi sana?
Mikrofon. Evet, baba, mikrofon.
Şarkıyı söylüyorsun Atlas. Hadi aç, atma onu.
Atayım mı?
Söyle şimdi, şarkı söyle.
Atayım mı kaşığı?
Kaşığı at içine. Şimdi gemiyi de at içine.
Atayım.
At gemiyi içine.
Evet.
Hayvanları geminin içine koy şimdi böyle. Bak böyle koyacağım bak. Atlas bak. Bak böyle. Buraya. Bak bunları buraya koy. Bak böyle ver göstereyim. Bak şimdi.
Evet, evet, baba.
Bak bunu aldık.
Evet, baba.
Bak bunları al. Buraya koy.
Evet. Buraya askerleri
Kurtar askerlerimizi.
kurtarayım.
Kurtar.
Kurtardık.
Kurtar.
Evet. Asker. Askerleri kurtardık.
Kurtar askerlerimizi.
Cıvı cıvı yapalım.
Mis gibi kokalım. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Askerleri dikiyorum.
Yıkıyor musun askerleri?
Burada şimdi onları al askerleri. Aa, burada videli kaşıkları böyle
Askerler boğuluyor.
askerler askerler kurtarayım.
Kurtar askerleri, kurtar. Kurt.
Merhaba.
O iki asker kurtarıyoruz.
Kurtarayım. Şimdi cıvı cıvı yapalım.
Kurtaralım askerlerimizi.
Biz gibi asker ya.
Sen ne oynuyorsun?
Açayım mı? Three. Bir, iki, üç.
Ay.
Three. Two. One. Bunları içine dökeyim.
Sen ne oynuyorsun oğlum?